Rıza?
Canım, Türkan'ım.
Neden yaptın bunu Rıza?
Bilmiyorum Türkan. Paralar ödenmeyince deliye döndüm. Şeytana uydum işte.
Peki şimdi ne olacak halimiz?
Merak etme, bir yolunu bulacağım. Ayşe nasıl?
Gün geçtikçe daha kötü oluyor. Bir an önce doktora götürmezsek.
Götüreceğiz, merak etme. Yarın hepsini halledeceğim.
Gidip Ejder Bey'e durumu anlatsam mı? Kızımız çok hasta. Rıza bu yüzden şeytana uydu desem mi?
Desen ne olacak Türkan? Onların yüreği nasır tutmuş. Vicdanları olsaydı bu hale düşer miydik hiç?
Ejder Bey başkadır. Gidip onunla mı konuşsam?
Boş ver Türkan. Biz de Ejder Bey başkadır sözünde durur dedik ama... bak düştüğümüz hale. Neredeyse katil oluyordum. Türkan, bir süre bununla idare et. Ben yarın gerekli olan parayı da bulacağım hastane için. Hadi Allah'a emanet ol.
Sen de.
E burası çok güzelmiş. Ben ilk defa geliyorum.
Yani sözde sen beni dolaştıracaksın ama nedense hep ben seni dolaştırıyorum.
Bayıldım ama. Vallahi tebrik ederim.
Sevdin mi?
Sevdim.
Bir de şimdi sen yukarıda bir dondurmayı ye. Ondan sonra bak göreceksin.
Oo.
Yalvarırım izin ver içeri gireyim.
Dur hanım dur, bir dakika dur, bir sakin ol.
Oğlum. Bey'i görmem lazım.
Bir, bir sakin ol ya, bir dur.
Bey'i görmem lazım.
Hatice! Ne oluyor?
Beyim, Rıza'nın karısı ille de sizi görmek istiyor.
Beyim, beyim. Yalvarırım bize yardım et ne olur.
Hatice.
Yardım et bize.
Sakin ol. Gel kalk, kalk. Bana bir şey mi söyleyeceksin?
Kızım.
Kızım çok hasta. Günlerdir yataklarda yavrucak, gözlerini açamıyor.
Neyi var?
Bilmiyoruz. Hiç paramız olmadığı için doktora götüremiyoruz. Beyim, Rıza kötü biri değildir. Şeytana uydu, bir hata yaptı. Ne olur affedin onu, ne olur. Kızımız böyle olmasaydı, gözümüzün önünde eriyip gitmeseydi, Rıza böyle bir şey yapmazdı.
Kızın nerede şimdi?
Evde, oğlum yanında.
Merak etme. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun.
Al. Al iç şunu. Hatice, doktor beyi ara. On dakika yanında olacağım. Tamam.
Tamam beyim.
İşte burası.
Tamam tatlım, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Şebnem. Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var?
Ağzını aç yavrum.
Kaç gündür böyle halsiz yatıyor. Ateşi de hiç düşmedi.
Ciğerlerini üşütmüş. Acilen hastaneye yatırılması gerekiyor.
Ne gerekiyorsa yapalım.
Allah senden razı olsun beyim. Sen olmasan biz ne yapardık?
Merak etme. Ben arada gelip yoklayacağım sizi.
Sağ olasın beyim.
Rıza gelirse söyle, teslim olsun. Şikayetçi olmayacağım.
Ceza alır mı?
Alır. Ama şikayetçi olmayacağım için fazla yatmaz. Bir an önce cezasını yatıp çıksın. Ailesinin başında dursun. Ona aynen böyle söyle. Bir delilik yapmasın.
Peki beyim. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.